Düşey düzlem boyunca aşağıya doğru gittikçe büyüyen bir yayılı yük var. Herhangi bir Z derinliğinde buradaki bizim karşımıza çıkacak gerilme değeri, P adını verdiğimiz gerilme değeri ne olacak? Burası zemin olduğu için gamma zemini var. Gamma, siyah renkli kalemle yapalım. Gamma zemin çarpı H, e, yüksekliğimiz Z yüksekliği. Şimdi biz burada normal şartlarda e, zemine ait istinat yapısı olarak düşündüğümüzde bu sefer toprak, topraktan dolayı burada bir azaltma katsayısı uygulayarak buraya bir K katsayısı getirip yazıyoruz. K çarpı gamma zemin çarpı Z şeklinde dönüştü. Şimdi E, burayı ters yazmışım. En alttaki noktanın adı A. O zaman en alttaki şuradaki görülen gerilmenin ismi nedir? P A. P A'nın değerini söyler misiniz şimdi bu şartlar altında?
Evet.
Şurada Z derinlikte gamma zemin çarpı Z ise H derinlikte gamma zemin çarpı H'tır.
Gamma zemin çarpı Evet.
Yani o zaman formülde K katsayısını baş tarafa alacak olursam K çarpı gamma zemin çarpı H. Var mı problem?
Yani dikey mi?
Bir daha.
Yani dikeyle değil mi dedim?
He, düşey, düşeydeki mesafemiz. Z derinlikteki gamma zemin çarpı Z idi. O zaman H derinlikteki gamma zemin çarpı H. Şurada hepsi için gamma zemin geçerli. O zaman şimdi en önemli yere sıra geldi. Diyoruz ki burada bir üçgensel yayılı yük var. Normal yayılı yük olduğunda biz ne yapıyorduk? Hesaplarda ağırlık merkezinde bir tane tekil kuvvete çeviriyorduk. Hatırlıyoruz değil mi?
Evet.
Burada da yine yayılı yük üçgensel. O zaman üçgenin ağırlık merkezini belirleyeceğiz. Tek bir yayılı yüke çevireceğiz. Yayılı yüke çevirirken tek bir yayılı yüke, yayılı yükün alanını kullanıyorduk. Doğrusal olduğu zaman, düzgün olduğu zaman taban çarpı yükseklikti. Ama böyle değişken olduğu zaman taban çarpı yükseklik bölü iki olarak karşımıza geliyor. Şimdi oraya geleceğiz yavaş yavaş. O zaman dedik ki burada da tabanda P A, en üstte sıfır. O zaman bunun ağırlık merkezi, üçgenin ağırlık merkezi ne kadarlık mesafededir?
Üçte bir.
üç bölü iki.
üç, üçgenin ağırlık merkezi üçte bire üçte iki şeklinde paylaştırdık. Şimdi bu paylaşımı yaparken ince kısım var, kalın kısım var. İnce kısma mı yakın olur ağırlık merkezi, tabana mı?
Kalın kısma yakın olur.
Tavana.
Tabana.
Kal-, kalın yer neresi ise oraya yakın olur değil mi?
Kalın.
Dolayısıyla iki bölü üç yukarıda, aşağıda bir bölü üç. O zaman şuradaki yüksekliğimiz h bölü üç mesafede. O zaman ağırlık merkezinin yerini belirlemiş olduk. Şimdi bunu gösterirken de şöyle yapıyoruz. Bu şekilde tırtıklı hale çevirerek diyoruz ki bu bizim buradaki yayılı yükün tek bir yüke çevrilmiş hali. Bunun adına P A isimlendiriyoruz. İşte bu P A'nın adı aktif toprak itkisi. P A. Peki bunu nasıl buluyoruz? Buranın alanı. Üçgenin alanını söyler misiniz bana? Tabandaki değerimiz çarpı yüksekliğimiz bölü iki.
P A. H bölü iki.
Tabandaki değerimiz kaçtı?
P A.
P A.
Peki yazalım. P A çarpı H çarpı bir bölü iki. P A'nın değerini şurada biliyoruz. Getirelim onu ilgili yere yazalım. Ve burada bir düzenleme yapalım. bir bölü ikiyi başa aldım.
H.
P A'nın yerine K çarpı gamma Z çarpı H'ı yazdım. Sonra bir de buradaki H var.
Bir tane daha H var.
H
H kare.
O zaman diyoruz ki formülümüz artık bundan sonra bir bölü iki çarpı K çarpı gamma zemin çarpı H kare.
Gamma Z çarpı H kare.
Ancak bitmedi. Normal şartlarda buradaki görülen hesap sadece bir metre uzunluk için yapılıyor. Ama bunlarda biz ne yaptık? Hacme dönüştürdük derinlikle çarparak. O zaman buradaki bölümdeki hesabımızı da yine derinlikle çarparak hacme dönüştüreceğiz. O zaman buraya bir de çarpım D gelecek. Yani bizim buradaki K azaltma katsayısı. Gamma zemini biliyoruz. Zemin e, birim hacim ağırlığı. H'ı biliyoruz. A B düşey düzlem yüksekliği. Yani duvar yüksekliği diyeceğim ama duvarın sol taraftaki verilen yükseklikleri değil. A B yüksekliği diye kısaca yazalım.
Arka toprak yüksek.
Evet. Ve D de derinlik, yani üçüncü boyut. O zaman bunları sistemin içerisine dahil edince karşımıza aktif toprak itkisine ait formül çıkmış oldu. Şimdi biz bunu biraz daha inceleyince hesaplarımızda hani tabloyu okuyoruz. Tabloda ne okuduk? Tablo birden bir gama zemin okuduk. İkinci olarak da fi içsel sürtünme açısı okuduk ya. İşte içsel sürtünme açısı dediğimiz yer şuradaki görülen açı işte. Burada tabanda bu P A'nın görüldüğü açı fi açısı olarak. Ama hesap sonucunda diyor ki arkasındaki zemine bağlı olarak bu fi içsel sürtünme açısına dönüşüm oluyor. Ne oluyor? Rho'ya dönüşüyor. Fi yerine biz hesaplarımızda fi değil de rho'ya dönüştürerek kullanacağız. O zaman rho dediğimiz yerde işte şuradaki P A'nın aktif toprak itkisi olarak dönüştürdüğümüz ağırlık merkezindeki dönüştürdüğümüzdeki açı karşımıza rho açısı olarak çıkıyor. Hemen bu şekilde alalım. Bununla ilgili son rötuşlar.